Hı? Sana mı geldi? Ha bu bu o bilmiyor. Sana ki de bakar. <laughs> Ha? Haruç gibi.
Oğlum motor biniyorduk.
Ha? Baya baya iyidir ya.
Bayağı iyi.
Bu hangi saf şey nereden gelmiş?
Buna bakmak lazım.
Hadi git topla bak. Ama güzel tutman lazım.
Böyle.
O düşer ama.
Şöyle düşer mi?
Bakayım. Yapayım.
Getir biraz daha. Düşer mi? Getir.
Sallıyorum ha.
Çek.
Tamam güzel.
Hadi bakayım.
Başlayayım.
Bak ama bir seferde tek vuruş ha. Tek bir, bir sefer vur.
Başlayayım.
Bir, biraz yukarı git, bir seferde vur.
Tamam.
Bir, iki, üç vur.
Tamam getir getir getir. Isırdı kolumu.
Çeksene beni.
Tamam dök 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 dök. Of.
Gel.
Kolum kolum. Güzel.
Yok güzel geldi.
Petek getir, petek az.
Bekle bekle bir dakika. Üstünde var mı arı?
Az var, fazla yok. Sen şeyli ver getirseydin ya.
Ne?
<laughs> Onu da koy üstüne. Serin olsun hepsi çeker. Tamam öyle koy, hiç elleme elleme. Öyle koy o çek gider. Hiç yapma yapma öyle yapma. O alttan kayar gider hepsi. Tamam.
O şimdi hepsi çekiyor buraya gelir.
Ben şimdi git petek getir. iki üç tane petek getir.
Ha zerdeli çatı daha. O yetmez İbrahim, iki tane daha getir.
Bunu zaten eve götüreceğiz var ya, eve götürelim, burada petek yok.
Dur. Buranın altta da var ha. Kaldır kaldır kaldır.
Bunu biraz geri götüreyim. Şöyle.
Yo, altta arı var, altta arı var. Altta arı var, altta onu olmaz öyle. Öyle kapatma, kapatırsan hepsini ezer onları.
Biliyorum biliyorum.
Tam geri çek, tam geri çek, çek. Tam biraz daha. Altta arı var. Dur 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 dur. dur.
Ha. Onlar geliyor işte şimdi.
Şimdi elleme. Orada onlar koyun gibi gidiyor. Oğlum git, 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 git.
Onlar gidiyorlar bak. Bak nasıl gidiyorlar.
O arı içeridedir ha.
Ha, görüyor musun? Hala alta gitmeye çalışıyorlar.
Nereye gitmez de. Ne güzel koku geliyor ya.
Hmm.
Vallahi çok güzel koku geliyor.
Hmm.
Kaçırma yok değil mi?
Yok.
E hadi. Ses, ses geliyor ama ha. Tamam tamam kapat. Hadi.
On petek tutuyor.
Ben görmezsem sen görmez ha. <laughs> O da var değil mi?
O da var.
Ha, disi dalak çekiyor İbrahim. <clears throat> Yine bir sürü dalak yapmış.
Maşallah. Hani saldım? Hani arı kalıyor ya?
Maşallah bala bak. Maşallah bala bak.
Bu senin bal değil ha. Bu kendi balıdır.
Kendi balıdır.
Sonra deme benim balımdır.
Lan senin balıdır.
Belli zaten kendi bal getirmiş.
Dur bakayım yumurta atmış mı?
Atmış. Hep yumurta buralar. Demek ki burada
Aslında o temiz petekleri bu ortaya atacağız, yumurta atsın. Hep polenle kapatmış ya, yumurta yeri yok.
yumurta yeri yok da hep kötü kötü pis petekleri getirdin. Etrafta topladı getirdin.
Ne yapayım, sen arı polen getiriyor, böyle mi getiriyor?
E, polen değil, petekleri kötü petek getirdin.
Güzel. Sıkıntısı yok.
Baksana petekleri bembeyaz yapmış.
Güzel güzel. Kapalı da yapmış.
Ha. Bak kapatmış ha.
Aynen. Saldırgan da değil ha.
Ha?
Saldırgan da değil, görüyor musun? Arı uysal.
Yok güzel arı. Çok sessiz.
Çok uysal desem ya.
Eyvallah. Ha, sana doldurmuş.
Ana arıyı gördüm.
Ha.
Ana arıyı gördüm. Simsiyah.
Çok güzeldir ha. Tek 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 tek. Bak onu koy oraya, tamam mı? Onu ayır. Bir tane şey koy oraya. Dur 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 İbrahim dur dur.
Ne oldu?
Kapalı yoktu burada değil mi? Yok.
Ya ne oldu?
Tamam bak. Şimdi o hangisini koyacaksın?
Ya ne oldu?
Yavaş. Öbürünü öbürünü.
Güzel.
Öbürü daha güzel. Orada bal var değil mi öbüründe?
Güzel.
Bu daha güzel. Bunu koy. Tamam. Bir tane daha yapıştır. Ver onu. Yok yok fazla değil. Bir tane bir tane İbrahim. Burada yumurta yoktu değil mi?
Var. Nasıl yok? Şuraya atacağız. Yumurta atsın.
Evet.
on çıta oldu.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Al. Bu da senin.
İçinde var mı bal?
Var.
Ha, içinde bal yok.
Al şunu.
Valla var içinde bal var. Hı?
Nasıl?